Yahu nefes açıyorum, ferahlıyorum, rahatlıyorum. Gülistan, bu akşam yürüyüşleri bana iyi geliyor ya.
Nerede iyi geliyor Selahattin? Her seferinde yorgun bir tap kanı çekilmiş geri geliyorsun dilin dışarıda.
Ya Gülistan bir sporum var, ona bari karışma ya. Gözünü seveyim karışma.
Aa bak bak aklıma ne gel. Siz baba oğul yürüyüşe gidin ha? Hadi annem benim baban da yürüyüşe gidin.
Nereye yürüyorum? Ya ben çok yorgunum, hiçbir yere yürüyemem. Beni hayat çok yordu ya. Siz beni İsviçre'ye bir tane acaba sanatoryuma mı yollasanız?
Aa bak istemiyor tosunum. İstemiyor, bırak adamı zorlama canım benim. Hadi hoşça kalın.
Yok yok yok, siz baba oğul yürüyüşe gidin. Çünkü neden biliyor musun Selahattin? Sohbet edersiniz, şakalaşırsınız, fıkralar anlatırsınız ha.
Ne fıkrası ya? Ne fıkrası? Bunun fıkrasından ne olacak? Sanki bal Mahmut. Allah Allah. Otursun hadi ders çalışsın.
Hayır efendim, beraber gidiyorsunuz baba oğul. Aa bitti. Aa ne ya? Al anneciğim. Al bakayım şunu. Al al al. Al. Ha, bunu da al bakayım. Hadi bakalım. Hadi babanla yürüyüşe. Oh oh.
Lan.
Ha.
Yürüsene. Ha. Yürü. Geri zekalı kimden oldun sen bilmiyorum, anlamıyorum mesela. Yürü lan. Yürü diyorum, ha diyor ya. Sanki camış.
Ah, çok sert. Saçma. Açılay senin ne işin var pavyonda ya? Hiç serin değil.
Oyunculuk böyle tatlım. Kan, ter ve gözyaşı olmadan olmuyor.
Ben onu şan şöhret para diye biliyorum ama.
Sen ne kadar yüzeysel bir tipsin arkadaşım ya. Ya Zeki Demirkubuz'un filmi için gideceğim pavyona. Yarım saat, bir saat konsomatrislerle ilgili gözlem yapacağım. Hadi kalk gel benimle.
Wow, sen Zeki'nin filminde mi oynuyorsun ya?
Hayır. İşte sorun da bu ya salak. Ben o filmde oynamayı istiyorum. Oynamayı arzuluyorum. Oynamayı hak ediyorum.
Ah, wow. Ah, Açılay, sanat için canım feda ama ben orada dayak yerim ya.
Kimden? Bodyguardlardan mı?
Hayır senden, sen bu sinirle benim ağzımı burnumu kırarsın orada bence.
Gelmiyorsan başka birini bulacağım.
Ah, gelmiyorum. Bence sen de gitme. Hey, orada hanzolar dolu. Kokar ya orası.
Uy sen...
Geç, geç.
Orçun, ne haber tatlım?
İyiyim tatlım, sen nasılsın?
Ne yapıyorsun?
Babamla yürüyüş yapacakmışız.
Ha. Onun yerine bir rol çalışmamda bana yardımcı olabilir misin?
Nasıl bir rol? Öpüşme sahnesi falan mı var?
Çüş oğlum çüş.
<laughs> Hayır hayır. Biz kendi aramızda öyle şakalaşıyoruz biraz. Değil mi? Şöyle benimle biraz yürüyüşe çıkmak ister misin?
Nereye?
Çok uzaklara değil, buralarda.
Baba.
Ha.
Ne olur.
Ha ha. Şimdi Orçun, Açılay ablan bir şey rica etmiş. Sen yardımcı ol. Yalnız bırakma kendisini. Akşam dönüşte burada buluşuruz, tamam mı?
Baba.
Evet.
Seni seviyorum.
Okey. Ben de şöyle bir yol yürüyorum. Gerizekalı.
Teşekkürler. Mersi.
Geldim benim canım. Sen şarkıya gir, ben nakarata yetişeceğim.
Hadi gel tatlım, İstiklal'e gideceğiz.
Seninle cehenneme bile giderim.
Mayadanın yıldızıyım, Mayadanın yıldızıyım. Ben annemin bir kızıyım, ben annemin bir kızıyım. Efendimin sağ gözüyüm, efendimin sağ gözüyüm. Eğlenemem, aldanamam, ben bu yerlerde duramam. Vardar ovası, Vardar ovası, kazanamadım sıla parası. Vardar ovası, Vardar ovası, kazanamadım sıla parası.
Canım, benim canımsın.
Çok sağ olun, çok sağ olun anam. Bu kostüm bu gece size özel. Komşum, aynı zamanda tasarımcım ve erotik dansçı Ivanka tasarladı. Ama bu gece aramızda değil çünkü kaçak çalıştığı için göz altında. Ona buradan kokulu mis kokulu öpücükler gönderiyoruz.
Getir bakayım canım. Getir, getir şampanyaları da ver. <clears throat>
Orçuncum, bu dakikadan sonra ben hayat kadınıyım, sen de müşterimsin, tamam mı?
Şu anda bir rüyada mıyım ben?
Sıradaki parça çok özel birine gidiyor. O kendini biliyor anam. Hadi bakalım.
Efendim hoş geldiniz.
Ben bir diyet kola istiyorum. Sen?
Bana bir şey getirin bana.
Eşek oğlu eşek, eşek oğlu eşek.
Kalbimdeki tatlı sızı sensin bu gönlümün yazı. Bakışların
İşte kader kurbanıyız be gülüm. Düştük buralara, ne yapacaksın? Hayat zor. İçelim be kocacığım.
Benim hayatım hiç bu kadar güzel olmamıştı.
Ya Orçuncuğum, ben şu anda roldeyim lütfen ya, müşteri gibi davransana.
Tamam pardon. Müşteri gibi
Bir bakar mısınız? Ya ben diyet kola istemiştim de bu galiba normal. Ben rafine şeker tüketmiyorum. Bunu bir değiştirirseniz. <laughs> Aa, kocacığım. <laughs> Aa. Demek kamyon şoförüsün ha? İş için mi geldin İstanbul'a kocacığım?
Evet, iş için geldim. Çok acelem var. Hemen öpüşebilir miyiz?
<laughs> Aa, ağzını yerim senin. <laughs> Oynayalım mı kocacığım?
Ben daha çok alternatif rock tarzı.
Kalk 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 kocacığım kalk.
bir yürürsen bahar yürür, çiçek yürür peşin sıra. Bakışların öyle güzel, can kokuyor şu canıma.
Ulan Orçun, ben sana göstereceğim Orçun.
İşte vay nasıl Selahattin abi hoş geldin. Nasıl?
Sağ ol canım, sağ olasın. İyi, sen de iyisin inşallah. Beni de evden bekliyorlar. Eve gideyim ben, haydi görüşürüz.
<laughs> Benim müşteri de manyak çıktı, uzuyorum ben yavaştan.
Ha, öyle mi?
<laughs> Öyle.
Tamam oldu, görüşürüz.
Selahattin abi dur. Sen bu Tülay'a pırlanta falan almışsın. Ne zaman verecek diye böyle bakıyor. Bana bak, eli kulağında. Daha da vermezsen arıza çıkarır bu.
Ya vereceğiz, ya vereceğiz. Allah Allah. Neyse, haydi seni daha fazla tutmayayım. Görüşürüz.
Hadi iyi akşamlar, sağ ol abi.
İyi akşamlar, sağ ol.
<laughs> Görüşürüz.
Gülüm benim, gülüm benim, kalbim aşkım, canım benim. Ayırmasın Tanrım bizi, dur inan, Eğleniyorsunuz mu? Oynuyorsunuz mu anam? Göbek atanlara sefanız olsun diyorum. Aşıklara helal olsun diyorum. Şarkı bitmeden gidenlere de oha diyor. Oha ya oha.
Ben acaba gitsem mi? Ben çünkü annemi çok özledim. Ben anneme gitsem yavaştan gideyim ben.
Evet ben zaten karakteri ana hatlarıyla anladım. Yani bence güzel kotardık, iyi bir geceydi. Emeğimize sağlık. Aa! <laughs> Beyefendi.
Aa selam selam. Oh, wow, wow, wow. Ortam Über Hanzo, hemen gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz ya?
İnsanların sucuk kokmadığı bir yere adamın gözleri fal taşı gibi olur. Hadi gidiyor. Hadi gidiyor. Hadi bakalım. Eyvallah.
Bırak beni.
Ay, ay. Allah beni de.
Ya tam role giriyordum Emir. Tam karakterin ruhuna dalmak üzereydim.
Etraftakiler de sana dalmak üzereydi. Bilmem farkında mısın?
Ya rol böyle çalışılır arkadaşım.
Ben farkındaydım.
Gözlem yapılır, araştırma yapılır, içsel yolculuk yaşanır. O olunur.
Vallahi ben hiç yolculuk falan yapmıyorum. Durduğum yerden kamera açısını kolluyorum. En doğru profili veriyorum. Ondan sonra zaten senaryoda laflar yazıyor. Bitti gitti.
Emir sen o kadar yüzeysel bir adamsın ki şeffaf olmuşsun artık. Arkandaki dükkanları görebiliyorum.
Ne demek o? Ne o?
Güya okullu oyuncusun. Sen ne zaman beyin hücrelerini öldürdün arkadaşım ya? Biraz araştır, biraz oku.
Ben sürekli okuyorum, okey?
Aa, moda dergileri sayılmıyor canım.
Aa.
Kitap okumuyorsun benim yakışıklı arkadaşım, kitap. O yüzden de boşsun, tıntınsın. Bak bize taşındı. Salondaki dolap kıyafetle dolu. Senin saç ürünlerin yüzünden banyodaki aynada kendimi göremiyorum. Ama kitap yok.
Über yanılıyorsun Açılay. Über. Wow. Aa, sen söyleyince aklıma geldi. Tıkır tıkır benim üzerine çalışıyor beni biliyorsun. <laughs> Aa, benim birkaç alışverişim var. Siz eve gidin, evde görüşürüz, okey? Görüşürüz.
Yalnız kaldığımıza göre şu anda öpüşebiliriz belki.
Kararlıyım bu gece senin olmaya geldim. Yıllar var ki hasretim o güzel yüzüne.
Karlıyım bu gece, senin olmaya geldim. Alo Selahattin, neredesin sen? Ne öyle programın ortasına çıkandın? Vallahi bir yapıştırım yere uzanırsın ha, bana yalan konuşma. Bak kalkıp benim eve geliyorum bu gece, yoksa ben kalkıp senin eve geliyorum. Ama bu sefer yanlış daireye değil. Var ya o sahte sarışın kanın kafasındaki samanları yolmaya geliyorum. Hayır Selahattin, bana bu lokalde manyak Tülay diyorlar. Yani hakkını vermem lazım, anlıyor musun?
Kendine gel lan. Çizerim seni ha. Bana bak. Tamam ben geleceğim ben. Geleceğim. Münasip bir zamanda geleceğim. Mesela saat 10'da geleceğim. Sağ ol. Neredesin lan sen? Fellik fellik nerede geziyorsun?
Selahattin Bey.
Yürüyüş yaptık baba.
Mağara yapma lan bana. Abuk subuk yerlerde ne işin var senin ya? Açılay Hanım size de aşk olsun yani. Vallahi aşk olsun. Yürü lan! Yürü! Ergenlik sivilceli haliyle ahlakı düşük yerlerde geziyor. Seviyesiz. Gir içeri. Gir içeri.
Sen nereden biliyorsun baba ya?
Babalar her şeyi bilir. Her şeyi bilir. Gir içeri. Gir. Gir içeri.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.